Mehlika, bir ses daha duymaya tahammülüm yok bu aralar. Senden başkasını da almıyor zaten içim. Ama biliyorum içimde taşırken bile seni, yanımda değilsin. Hep seni kollayan, giderken ardından bakan ben oluyorum. Ben yine mahzunum, ben yine mahcup. Ve ben hep sana muhtacım Mehlika, anlıyor musun? Gözlerinle ördün gönlüme hasret ağlarını. Ne ben çözebildim, ne sen çözdün sırlarını. Olur da bir gün okursan bu şiirden sancılarımı, pırıl pırıl gözlerine düşerse gözlerim, merak etme, merak etme sevgilim.